Geldiler mi?
Hayır ama ambulans birazdan burada olur. Ne çabuk geldiniz.
Haldun Hoca aradığında anestezi bardaydık.
Ela nerede?
Bilmiyorum. Akşam eve gelmedi ve yine telefonu kapalı.
Yani annesinin kaza geçirdiğini bilmiyor mu?
Hayır.
Peki Levent?
Bu kez onun da telefonu kapalı.
Haldun Hoca telefonda doğru dürüst bilgi veremedi. Sen bir şey biliyor musun?
Nazenin Hanım yolun ortasında duruyormuş ve hızla gelen bir araç çarpıp onu havaya savurmuş. Ve bütün bunlar maalesef Haldun Hoca'nın gözleri önünde olmuş. Geliyorlar.
Nazenin. Sakın gitme. Sakın. Sakın gitme Nazenin. Sakın. Çok kan kaybetti. Hemen kan grubu çalışılsın. Bol miktarda kan hazırlayın. Suat, kolunda büyük bir kesik var.
Kanama durmuş görünüyor.
Göğüs yaralanması ve servikal kırıklar olabilir.
Tamam hocam.
Sarsmayın, sarsmadan taşıyın.
Annesinin Fransa'ya döndüğünü sanıyordum. Bize öyle söylemişti.
Gitmesini Ela istemişti ondan. Ama gitmemiş demek ki.
Ela size annesiyle görüşmesi hakkında bir şey anlatmış mıydı?
Ne gibi bir şey hocam?
Yok bir şey, boş ver.
İkinci trokal vertebranın spinos prosesinde kırık var. Akciğer dokusunda da küçük kanama alanları mevcut.
Göğüs bölgesinde cerrahi müdahale gerektiren patoloji yok gibi görünüyor.
Esas büyük travmayı karın bölgesine almış gibi görünüyor. Dalak çevresinde de kanaması var.
Hemen ameliyata almalıyız.
Siz biraz dinlenin. Biz buradayız. Gereken her şeyi yaparız, merak etmeyin.
Ela nerede? Ona haber verdiniz mi?
Onun da Levent'in de telefonu kapalı. Nerede olduklarını bilen yok. Ama böylesi çok daha iyi. Ela gelene kadar durumu stabil hale getirebiliriz. Annesini bu halde görmesi iyi olmazdı. Şimdi lütfen biraz dinlenin. Sizin için de kolay değil. Kazaya şahit olmuşsunuz.
Şahit mi? Ben kazaya şahit olmadım. Ben kazaya sebep oldum. Ben olmasam Nazenin'in başına bunlar gelmeyecekti.